Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız 35 İzmir. Eğer İzmir deyince aklınıza gelen ilk şey boyoz, kumru ya da bombaysa çok yanılıyorsunuz. Bugün biraz heyecanlıyız çünkü iki tane il var. Kendi memleketim Konya ve eşimden sebep İzmir. Efendim hoş geldiniz. İlk yemeğimiz Sura.
Baharatlı iç pilavla hazırlanan bir et yemeği.
Yani şimdi Ege'ye geldik. O kaburgadan bağırsa oğlak mı et mi yapacağız? Yani sebzeler, zeytinyağlılar, enginarlar falan. Sura, oğlak ya da kuzu kaburgasından yapılan, içine böyle iç pilav doldurduğumuz bir et yemeği. Genelde İzmirliler bunu düğünlerde, kalabalık organizasyonlarda servis etmeyi tercih ediyorlar. Ben daha hiç görmedim yani. Sura falan yemedik anne <laughs> yani bir sura yapmadınız. <laughs> Anne. Eskiden toprak fırınlarda pişirilen bu yemek ismini tepsisi sura tepsisinden alıyor. Tabii yani toprak bir tane git kendinize fırın yapın, gidin bir de sura tepsisi bulun alın falan değil. Yani normal fırınınızı tepsiyle pişireceğiz biz mis gibi bu yemeği. Hatta yılbaşı sofrası bile yapabiliriz. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. Biliyorsunuz ben çok hızlı sayıyorum ama hepsi aşağıda tüm detaylarıyla sizleri bekliyor efendim. Bir adet kuzu kaburga ve ön kol. İç harcımız için 3 su bardağı pirinç, 2 adet soğan, 2 çorba kaşığı salça, 500 gram kıyma, tuz, karabiber, kimyon, sıvı yağ, 6 su bardağı su. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Soğanları küçük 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 böyle yemeklik doğradık. Bunları geniş bir kaba aldık. Üstüne kıymamızı koyduk. 3 su bardağı pirinci, baharatları da ilave ettik, karıştırdık. Biz bunu böyle koyduk bir kenara dinlensin. Biz dinlenmiyoruz. Ön kol ve kaburgayı büyük kocaman bir tepsinin içine koyuyoruz. Etimizin her yerini tuzluyoruz. <laughs> Etimizin her yerini tuzladık. Ön kolun etlik kısmını, ne biçim tarif şey gibiyiz, kasap gibi ya. Kurban şeyi yapıyor sanki, neyse. Ön kolumuzun etli tombik kısmını ikiye kestik. Yine bir biçki dikiş kursu. Açtığımız yarıktan iç pilavımızı bir güzel doldurduk kolumuzun içine. Sonra da aman açmasın, içinden fırlamasın diye bir güzel diktik onu. 2 çorba kaşığı salçayla 6 su bardağı suyu şöyle bir karıştırdık. Bu karışım salçalı suyu getirdik kaburgamızın üstüne bir güzel boca ettik.
Fırın poşetine koyup,
Bunu koyacak fırın poşeti daha icat edilmedi yalnız. Nasıl, ne diyeceğim ben şimdi?
fırın poşeti var.
Gerçekten ben bu senin yalancısıyım arkadaşlar. Saldıracaksınız ona saldırın. Bir, bu kolu kocaman hazırladığımız bu sosuyla falan beraber bir tane varmış şey poşet, ne o?
Fırın poşeti.
Fırın poşetine koyacakmışız. Bu kolun sığacağı fırın poşet varmış. Bilmiş diyor ki hindiyi koyacağımız var, bunu mu yok? Buyurun efendim. Yoksa saldırın. Benden izin serbest. 250 derece fırında 1,5-2 saat pişirdik. Böyle üstüne nar gibi kızardı. Yılbaşı gecesi de geliyor. Az kaldı. Koyduk mu suramızı ortaya? Mis gibi afiyetle yedik. Afiyet olsun efendim. İkinci yemeğimiz uluk katmer. Uluk ne oldu ki derseniz, uluk İzmirliler tembele uluk diyorlar. Yani biliyorsunuz kendileri farklı şeylere farklı şeyler demeyi bayılıyorlar. Yani Yıllarımızın çekirdeği oldu çiğdem. Bildiğimiz simit olmuş gevrek. Yani dolayısıyla tembele de uluk demelerine şaşırmıyor olsanız gerek. Tam aslında uluk katmeri, yani tembel katmeri. Çünkü şöyle ki bizim bildiğimiz yağlamanın İzmir Avrupa versiyonu. Neden? Krepten <laughs> yapıyorlar bunu. Yani bayağı böyle açma bizim yağlamamızı getirmişler krepten, hop böyle daha Avrupa'yı deniz kokan bir versiyonunu yapacağız efendim. Malzemelerimizi sayıyorum. Krep için 3 su bardağı un, 5 su bardağı su, yarım yemek kaşığı tuz. İç harcımız için yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım kilo kıyma, 2 adet sivri biber, 4 adet domates, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, tuz, karabiber. Şimdi İzmir'in kızları tabii ki herhalde ellerinde un, oklava bir şey açacak halleri yok hamur. Ne yapacaklar? Krep yapacaklar of course. Ne yapıyoruz? Aldık unumuzu eledik. Eleğimizi <laughs> astık. 5 bardak suyumuzu içine koyduk. Tuzumuzu da ekledik. Boza kıvamında bir hamur hazırladık. Şimdi bununla krebimizi yapacağız. O sırada gelin biz iç harcımızı hazırlayalım. İzmir'in kızları katmer yapıyorlarmış. Hadi bakalım. Soğanları yemeklik küçük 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 doğradık. Zeytinyağında kavurduk. Kıymayı ilave ettik. Kıyma suyunu çeke dursun. Biberle domates ekledik. Domatesle biber pişti. Karabiberle tuzunu ekledik. Her şey tamam. Bir maydanozumuz kaldı. Onu da koyduk. Çok da öldürmeden şöyle bir kavurduk. Sonra aldık bunu ocaktan. Başlayacağız krebimizi yapmaya. <laughs> Tam bir İzmirli kızına yakışacak, yağlanmaz yapışmaz bir tava buluyoruz. Daha sonra krep hamurlarımızı incecik döküp pişiriyoruz. Şimdi kreplerimizi böyle tek tek güzel güzel pişirdik, üst üste koyduk. İç harcımız da bir tarafta. Bunlar böyle ikisi bir mimar, müteahhit, inşaat mühendisi kıvamında birleşmeyi bekliyor. Hadi gelin yapalım inşaatımızı. Krebimizi koyduk, iç harcımızı koyduk, krebimizi koyduk, iç harcımızı koyduk. Kat kat çıkmaya başladık. En son kata geldiğimizde krepleriniz bitti. En son kata kıymayı bolca döküyorsunuz. Üstüne krep kapamadan. Çünkü ne yapacağız? Onun yerine yatırım tavsiyesidir. Sarımsaklı yoğurdu döküp bolca serpip öyle yiyoruz. Afiyet olsun. Üçüncü yemeğimiz sübye. Sübye ne?
Kavun sütü.
Hayret, et yemeği yapmıyoruz İzmir'de.
Hayır.
Şaşırdım.
Artık veganız.
Aa, oh yeah, okay, vegan bir smoothie time. Malzemelerimi sayıyorum. Yarım su bardağı kurutulmuş kavun çekirdeği, yarım su bardağı şeker, 1 litre su. Kavun çekirdeklerimi aldım. Kahve değirmeninde bir güzel çektim. Yani rondoda yapmıyoruz. Kahve değirmeni. İçine 2 yemek kaşığı şeker ilave edip çekmeye devam ediyorum. Bu karışım bembeyaz olana kadar dövme, çekme, rondo işlemine devam ediyorum. Baktık bembeyaz oldu. Aldık bunları geniş bir kaseye. Üzerine 1 litre soğuk su ekliyoruz. Şekeri tamamen sizin zevkinize kalmış. Tatlı, ekşi, nasıl istiyorsanız. Hafif böyle limon da ekleyebilirsiniz. Çok güzel lezzet verir. Tamamen şekerin kıvamını size bıraktık. Baktık her şey tamam. Blender'la şekerimizi eritme zamanı. Şekerimizin eridiğinden emin olduğumuz anda bir tülbent yardımıyla suyumuzu süzüyoruz. Süzüyoruz. İşte şimdi İzmir düşünsün. Çünkü bunun üstüne bir de buz ekleyip o sıcaklarla savaşmaya hazırız efendim.
Sıcak insanları ve enfes doğasıyla Ege'nin incisi diye anılan boyoz kokulu rüzgarlarıyla güne başlayıp gevrek çay keyfiyle günü sonlandırdığımız, kızlarını tıkır tıkır topuklularla kordonda yürürken görünce, bir de efelerini zeybek oynarken izleyince burada yaşanır be dedirten güzel şehrimiz İzmir'e kocaman bir selam olsun.